Arkadaşlar merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok lezzetli, çok güzel, hiç kıyma kullanmadan kuru biber dolması yapacağız. Öncelikle sesim kötü geliyorsa kusuruma bakmayın. Biraz rahatsızım. Yaklaşık 10 gün kadar ara verdim video çekmeye ama bir türlü maalesef daha iyi olamadım. Burada 2 su bardağı sıcak suyla ıslatılmış pirinçlerimiz var. Yaklaşık 15 dakikadır burada ıslalı duruyor. Burada da yazdan kuruttuğum dolmalık biberlerimiz var. Şimdi bunları yıkayıp haşlıyoruz. Biberleri yıkadım. Şimdi üzerine kaynar su ekliyorum. Kaynamaya başlayınca bir dakika kaynaması yeterli. Çok fazla haşlamaya gerek yok. Şimdi iç harcımızı hazırlayalım. Zeytinyağı ve sıvı yağını karıştırdım. Bir çay bardağından bir parmak eksik tavaya ekliyorum. 2 adet doğranmış soğan. Soğanlar biraz büyüktü. Soğanlarınız küçükse 3 tane doğrayabilirsiniz. Soğan ne kadar fazla olursa tadı o kadar güzel olur. Soğanlar yumuşadı. İyice kavurmaya gerek yok. Yumuşaması yeterli. Şimdi üzerine 3 diş doğradığım sarımsakları ekliyorum. 1 yemek kaşığı salça. 2 su bardağı yıkanmış pirinçleri ekliyorum. Birkaç dakika pirinçleri burada kavuruyoruz. İçine yarım tatlı kaşığına yakın karabiber ekliyorum. Benim salçam tuzlu olduğu için ben tuz eklemiyorum içine. Siz ekleyebilirsiniz. Üzerine bir su bardağı sıcak su ekliyorum. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum.
Şimdi de üzerine bir tatlı kaşığı maydanoz, kuru maydanoz, bir tatlı kaşığı kuru nane ekliyorum. Tazesi varsa elinizde o da olur, fark etmez. Ve nar ekşisi sıkıyorum içine. Yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar. Nar ekşisi yoksa elinizde sumak ekşisi de kullanabilirsiniz. Biberlerin suyunu süzdüm ve tekrar gene yıkadım. Tenceremin tabanına 2 adet soğanı bu şekilde halka halka doğradım. Bu şekilde yaparsanız yemek çok daha lezzetli olur. Dolmalarımı şu şekilde doldurdum. Biraz eksik bırakıyorum. Tamamen doldurmuyoruz. Çünkü pirinçler şişeceği için ağzını şu şekilde bastırıyorum biraz. Dolmaları bu şekilde tencereye yerleştirdim. Şimdi üzerine biraz daha nar ekşisi ekleyeceğim. Üzeri için yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir yemek kaşığı salça ekliyorum. İç harcına yağ biraz fazla kullandığımız için üzerinin sosu için çok fazla yağ kullanmamıza gerek yok. Toplamda 1,5 su bardağı su ekledim. Salçalı sosumuzu dolmaların üzerine ekliyorum. Biraz daha su ekledim. Suyu bu şekilde olacak. Şimdi üzerine tabak kapatıyorum. Ve kapağını kapatıyorum. Kaynadıktan sonra ocağın altını kısıyoruz. Kısık ateşte 40 dakika pişiriyoruz. Gene belirtmek istiyorum. Benim salçam tuzlu olduğu için ben tuz eklemiyorum. Siz tuzunuzu ekleyin. Yemeğimiz pişti. Üzerindeki tabağı aldım. Gayet güzel pişmiş gördüğünüz gibi.
Biraz soğusun, servise geçelim. Dolmalarımız servise hazır arkadaşlar. İster yemeklerinizde, isterse 5 çaylarınızda misafirlerinize ikram edebileceğiniz harika bir lezzet. İçine bakalım sizinle. Bakar mısınız, pirinçlerinde hiçbir şekilde lapalaşma yok. Gayet tane tane çok güzel pişti. Tadı gerçekten çok güzel. Denemenizi tavsiye ederim. Burada videomun sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni videolarımın devamı için abone olursanız çok mutlu olurum. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz lütfen abone olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Abone olmayı sakın unutmayın.